Geçeyim. Çok kısa BUGEP'i anlatacağım. Ondan sonra bisikletle işe gitmenin püf noktalarından size biraz bahsedeceğim. Benim adım Mustafa Karakuş. BUGEP gönüllüsüyüm. 1972 İzmir doğumluyum. Son 10 yıldan beri işe bisikletle gidiyorum hemen hemen her gün. Son 30 yıldan beri de bisikletin içerisindeyim. Daha çok sivil toplum tarafında, yani ben bir bisiklet, profesyonel bir bisiklet sporcusu değilim. Normal bir vatandaşım aslında. Ben mühendisim, haberleşme mühendisiyim. Özel sektörde çalışıyorum. Ama bisiklet kullanmayı seviyorum. Ama profesyonel anlamda bisiklet kullanıcısı değilim, hiçbir zaman olmadım. Yarışlara katılmak, işte ne bileyim madalyalar kazanmak, böyle bir hevesim ya da böyle bir tutkum yok. Benim tutkum bisikletin ulaşım amaçlı kullanılması yönünde. O yüzden de 2007 yılında kurduğumuz İzmir Bisiklet Derneği'nde başkanlık yaptım uzun yıllar. Sonra BUGEP'te çalışmaya başladım. BUGEP, Bisikletli Ulaşım Geliştirme Platformu'nun kısaltılmış adı. 3 yıldan beri orada çalışıyoruz. Pek yakında aslında platform dernek haline de gelecek. BUGEP'in altında neler yaptık, BUGEP ne işe yarar, nereden geldi? Çok kısa ondan bahsedeceğim size. İzmir'de yaşıyoruz. Tabii bütün Türkiye gerçi dinliyordur, dinleyecek söyleşi belki ama İzmir'de aslında bisikletin geçmişi çok uzun eski yıllara dayanıyor. 1900'lü yılların başında, 1900'ün ortalarında şehirde hep bisiklet varmış ve kullanılmış. Platform 2017 yılında kuruldu. Gönüllülük esasına göre çalışıyoruz. Tamamen bir sivil toplum örgütüyüz. İşte başkan, yönetim kurulu veya diğer kurullarımız yok. Hemen hemen herkes eşit yatay bir hiyerarşi uygulamaya çalışıyoruz. Ulaşım komisyonumuz, ilçeler komisyonumuz, etkinlik ve eylem ve bisiklet dostu işletmeler çalışma grubumuz var. Hedefimiz aslında bisikletin ulaşım aracı olarak yayılması için gerekli çalışmaları yapmak. Şuradaki sloganda yazdığımız gibi, yani sahilde gezinti için değil, şehirde ulaşım için bisiklet yolları istiyoruz biz. Güvenli bisikletli ulaşımın altyapısının sağlanması bunun için çok önemli. Ve bununla ilgili biz de kulis yapıyoruz, kampanya yapıyoruz, farkındalık çalışmaları yürütüyoruz. Bununla ilgili elimizden gelen her şeyi ortaya koymaya çalışıyoruz. Bununla ilgili farklı etkinlikler planlandı, yapıldı daha önce. Trafikte biz de varız diye bir etkinlik yaptık. Farklı ilçelerde, farklı günlerde, saatlerde bisikletliler olarak yollara çıktık. Critical diye bir etkinlik var. Ayda bir defa her cuma akşamı yapılır. Farklı şehirlerde yapılır. Onlara katılırız. Bisikletin yolda görünür olduğunu anlatan ve insanları bisikletli olarak, toplu olarak yolda gitmemizin hakkı olduğunu, yani bunun aslında hak tabanlı bir şey olduğunu anlatan bir etkinliktir bu. Aslında baktığınızda şehirdeki haritaya, bu ekranda görüyorsunuz, bu bir ısı haritası. İzmir şehir merkezinde, İzmir Körfezi'ni görüyorsunuz burada. Ve diğer damarlar işte şehirlere yayılmış aslında. Bu ısı haritası 2017 yılında çıktı ortaya. 2017 yılında bir yarışma vardı. Avrupa Bisikletliler Avrupa Bisiklet Mücadelesi isminde. O sırada bir ay boyunca Mayıs ayında İzmir'deki bisikletlilerin kat ettikleri yollardan çıkan bir harita. Görüyorsunuz burada gerçekten çok yoğun, hemen hemen her ilçede çok yoğun kullanım var. Ama şu anda maalesef bizim bisiklet yolumuz İzmir'deki sadece sahil şeridini kapsayan, burada gördüğünüz bisiklet yolu, bu bisikletli simgelerin olduğu, yani aslında bunlar BİSİM istasyonlarının da bizim paylaşımlı bisiklet sisteminin istasyonlarının olduğu bisiklet yolu. Aslında şöyle diyebiliriz, bu bir gerçek şu anda. Ulaşım amaçlı bir yol değil. Ulaşım amaçlı kullanılıyor şu anda ama aslında rekreatif amaçlı bir yol. Yani parkların, işte kordonun, ne bileyim bahçelerin içinden geçen bir yol bu. Ulaşım amaçlı kullanmamızın sebebi de çünkü alternatif yok şu anda. Bu yolun dik olarak işte Buca'ya, Karabağlar'a, Konak'a, Bornova'ya, Çiğli'ye gibi ilçelere aslında bağlanması ve bu büyük network'ün, büyük ağın yapılmasını bekliyoruz. Yıllardan beri bununla ilgili çalışmalar sürdürülüyor. Önemli bir konu var, onu burada dile getirmek istiyorum. 2017 yılında Avrupa Bisiklet Yarışması'nda İzmir 52 tane Avrupa şehri arasında birinci oldu. Belki bunda duymamış olanlarımız vardır. Bir ay boyunca 4655 tane bisikletli toplam 855 bin kilometre yol kat ettik biz. Ve bunların hepsi işte telefon vasıtasıyla bir mobil aplikasyon üzerinden kaydedildi. Kişi başına ortalama 185 kilometre bisiklet sürüşü yapıldı. Ve burada gördüğünüz sonuçlara göre de İzmir bu Avrupa şehirleri arasında birinci oldu. Bu birincilik sonrasında biz Polonya'ya davet edildik bir seminere. Bu nasıl başarıldı, İzmir nasıl birinci oldu diye. Şöyle başarıldı. Burada işte yaptığımız gibi biz BUGEP olarak o zaman çok güzel bir şey yakalanmıştı, hava yakalanmıştı. Broşürler bastırdık, eğitimler düzenledik, canlı yayınlarda insanlara hediyeler dağıttık, birçok firmayla görüştük ve bu yarışmayı içselleştirdi aslında İzmir ve bu turlar planlanarak aslında bütün bir ay boyunca kilometre yapılarak bu yarışma kazanmış oldu. Daha sonra da orada kongreye gidip bu işi nasıl yaptığımızı anlattık. Benzer bir program şöyle, bir aslında yürüttüğümüz bir sertifika programı var. Bisiklet dostu işletme. Mesela Buca Belediyesi de buna dahil olabilir. Diğer belediyelerde çalışıyoruz. Bisiklet dostu diye bir kavram var. Yani bisiklet dostu olmak ne demek? Bisikletli bir kişi işte bir işletmeye geldiğinde, bir hastaneye gittiğinde, belediye binasına geldiğinde kendine uygun bir yer bulabiliyor mu? Park yeri var mı güvenli? Bisikletini oraya park edebilir mi? İçeriye girebilir mi? Bisikletle ilgili bir takım problemler yaşadığında ona yardımcı olabilir misiniz? Gibi gibi kriterler var. Genelde bunlar işte kafeterya, restoran gibi yerler daha çok belki geçerli ama büyük kurumsal alanda da uygulanabilir. Bisiklet dostu sertifikası veriyoruz biz. Burada işte bu sertifika ile ilgili kriterler var. Park etme imkanı, ücretsiz su temini, ücretsiz Wi-Fi, bisiklet pompası gibi farklı kriterler. Bunlar sağlanırsa işletmede bu sertifika verilmiş oluyor. Bizim bir stratejik planımız var. Bir kere ilk önce araç sürücülerinin bisikletli ulaşım hakkında bilgilendirilmesi gerekiyor. Yani bu belediyeden de başlıyor. Belki işte ilk önce en çok trafikte yer alan araç sürücüsü kimler? İşte belediye otobüs şoförleri. Benim bildiğim İzmir'de 5000'den fazla otobüs vardı bir ara. Öyle demişlerdi. Dolmuş şoförleri, taksi şoförleri ve servis şoförleri. Yani normalde trafiğin aslında en büyük ağırlığını onlar taşıyorlar. Daha sonra da işte araç sürücüleri geliyor. Onlara gerçekten eğitim verilmesi ve farkındalık çalışmaları yapılması gerekiyor. Burada önemli bir mesaj var. Biz trafiği tıkamıyoruz. Aslında trafiğin parçasıyız. Trafiğin bir parçası olduğumuzu da her zaman dile getiriyoruz. Bu da bizce aslında en önemli konulardan birisi. Şimdi burası BUGEP'i anlatan kısa bir sunumdu. Bunu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben eğer varsa sorularınızı alabilirim. Yoksa kısaca kendimden ve bisikletle işe gitmekten bahsedeceğim. Yani yapmamız gerekenler nelerdir? Nelere dikkat etmemiz gerekir? Bisikletle işe gitmek zor mudur? Kolay mıdır? Yapılabilir mi? Yapılamaz mı? Yani fiziksel olarak ve kafa olarak buna uygun olmak nedir? İsterseniz biraz bunlardan bahsedelim. Sorular varsa soruları da alabilirim tabii ki. Şöyle, ben hemen kısaca anlatayım. Bir kere bisikletle işe gitmek zor değil. Buradan başlayalım. Çok kolay gidebilirsiniz. Tabii bu biraz mesafenize, iş yerinizle eviniz arasındaki mesafeye, biraz hava koşullarına ve biraz da yükseltiye bağlı. Yani eğer işiniz yüksek bir yerdeyse, tırmanmanız gereken bir yokuş varsa tabii ki bu biraz daha zordur. Ama düz bir alan, düz bir yerde çalışıyorsanız, yani evinizle iş yeriniz arasında herhangi bir yükselti yoksa bu sizin için daha iyi. Ben kendimden örnek vereyim çünkü bu daha kolay oluyor anlatması. Benim evim Alsancak'ta, düz bir yerde yaşıyorum. Ama iş yerim Buca'da, Tınaztepe'de. Tınaztepe'de üniversite kampüsünün içerisinde benim iş yerim. Çok kısa şuradan göstereyim. Ekranı tekrar paylaşıyorum sizinle. Ben her gün bu yolu yapıyorum. Ve bu yolu yaparken çok da zorlandığımı söyleyemem artık. Çünkü hani yıllardan beri alıştım ama yani bir süre sonra sizler de aynı yolu yapa yapa alışabilirsiniz. Burası İzmir. Gördüğünüz gibi. İş yerim burada. Tınaztepe kampüste. Evim de Alsancak'ta. Ben işte farklı yollardan, bazen İkiçeşmelik Caddesi'nden, bazen Yeşildere'den geçerek Şirinyer üzerinden Buca'ya geliyorum.
Bunu nasıl yapıyorum? Bunun için tabii ki ilk önce doğru bisiklet seçimi, doğru kıyafet, aksesuarlar ve biraz tabii ki kendime dikkat etmem gerekiyor. İşte yeme, içme, belki uyku, birazcık fiziksel aktivite. Çünkü aktivite yaparken bunlara ihtiyacınız var. Öncelikli olarak doğru kıyafet seçimi ve bisiklet seçiminden başlayalım. Şu üzerinde gördüğünüz gibi işte bisiklet forması her zaman işe yarar. Çünkü terlediğiniz zaman teri dışarıya atan, sizi daha rahat ettiren, arkasında cepleri olan formalar var. Bunu kullanabilirsiniz. Ha, illa bu formayı kullanmam mı gerekir? Hayır. Yani normal bir tişörtle de geçebilirsiniz, gidebilirsiniz bir yerden bir yere ama normal tişörtler penye, pamuklu olduğu için terlediğiniz zaman teri dışarı atmanızı sağlamaz. Ter üstünde kalır ve daha çok terlemeye sebep olabilir. O yüzden de bisiklet sürenler genelde benim kullandığım gibi nefes alabilen bisiklet formaları kullanırlar. En önemli başka konu aslında kask. Şimdi benim yanımda var burada bir kaskım var. Kaskımı her gün bisiklette işe giderken kullanıyorum. Bunu kullanmak önemli. Karayolları Bisiklet Kanunu'na, Türkiye'deki kanuna göre kask takmak zorunlu değil. Ama biz herkese kask takmayı öneriyoruz. Çünkü kask gerçekten işte arabadaki ABS ya da arabadaki emniyet kemeri gibi önemli bir emniyet sübapı. Yere düştüğünüzde, çarpmalarda ya da herhangi bir ayak kayması vesaire gibi durumda sizi ilk önce koruyacak olan şey kask. Çünkü en önemli organımız tabii ki kafatasımız ve beynimiz. Onu korumamız gerekiyor. Onun için de mutlaka kask takılmasını öneriyoruz. Bu önemli bir ayrıntı. Her durumda, yani kısa mesafede olsa, uzun mesafede olsa kaskın kullanılması gerçekten faydalı. Bir başka konu gözlük. Ben gözlük de takıyorum. Çünkü şundan dolayı, yani rüzgar oluyor, güneş oluyor, önünüzü göremiyorsunuz. Ya da sinek, küçük sineklerle bazen siz hareketlisiniz, hızlı hareket ediyorsunuz. Sinekler de gözünüze gelebiliyor. O yüzden güzel bir gözlük kullanmanızı tavsiye ederim. Benim çok rahat ettiğim başka bir alet var. Gözlüğün üstüne takıyorum. O da bir ayna, dikiz aynası. Şöyle, bunu da göstereyim. Bu dikiz aynası benim gözlüğün içinden arkayı görmemi sağlıyor. Çok faydalı, çok pratik bir şey. Şimdi dikiz aynası normalde bisikletlerin üzerinde de var. Yani gidonun yanında, solunda takabilirsiniz, arkaya görebilirsiniz ya da kaskların üzerine takılabilen dikiz aynaları var ama ben buna çok rahat ettim. Yani yıllardan beri kullanıyorum. Çok pratik. Çünkü anında, yani belki milisaniye içerisinde gözünüzün hareketiyle arkayı görme imkanı veriyor size. Bir başka konu da şu, Bu kullandığınız ayna sayesinde sadece tam arkanızı değil, böyle çevirerek sağ arkam oluyor bu şekilde. Diğer türlü çevirerek de sol arkam. Yani arkayı 180 derece tarayabiliyorum. Bu da önemli bir avantaj. Yani arkamdan gelen birisini bir anda göremeyebilirim ama kafamı çevirerek o tarafları da, o görünmeyen açıları da aslında alabilirim. Bu da önemli bir avantaj. Dolayısıyla insana gerçekten çok rahat ettiriyor. Ben bazen <laughs> yolda yürürken bile <laughs> burada şey arıyorum, dikiz aynası arıyorum kendi taktığım için, çok alıştığım için. Hani arkaya bakma ihtiyacı hissediyorum. Bisikletli için ben de bence öne bakmak kadar önemli bir konu arkaya bakmak. Çünkü arkamızı gerçekten Türkiye'de yaşadığımız için gerçi bu önemli bir konu bizim için. Arkamızı kollamamız gerekiyor. Arkadan gelen vatandaşın, otomobilin, işte kamyonun nasıl geldiğini gerçekten analiz etmeniz gerekiyor. Bu önemli. Çünkü yolda giderken daha çok arkadan çarpmalar, yandan çarpmalar yaşanabilir. Bu çarpmalar konusuna da girmişken hani kimseyi korkutmak istemem ama bugüne kadar ben hiç çarpma yaşamadım. Hiçbir araba bana çarpmadı. 10 yıldan fazla bisiklet kullanıyorum. Yani Allah şükürler olsun bir şey olmadı ama kendimizi korumamız gerekiyor. Bunu da şöyle yapabiliriz. Bakın bunun bir takım faktörleri var. Bunları sağlarsak o zaman çok daha rahat edebiliriz. Şimdi size göstermeye çalışacağım. Bir arkadaşımız ben hala ses alamıyorum demiş ama Selma Hanım ses geliyor mu şimdi? Belki sizin... Şimdi ses geliyor mu? Benim bildiğim
Geliyor.
Şu an geliyor bana.
kadarıyla geliyor. Tamam. Sıkıntı yok. Güzel. Şurada hemen göstereyim. Birkaç videom var. Videoları açmıştım. Oradan devam edeyim. Şöyle, şimdi bisiklet kullanırken tabii bunu birebir de aslında yolda beraber yapmakta fayda var. Önemli konulardan birisi şu. Şu videoda var. Hemen açıyorum size. Bir kere bisiklet sürerken gerçekten etrafınıza karşı çok
Taşıt sürücülerinden daha fazla saygı
çok fazla dikkatli olmak gerekiyor. Neden? Çünkü bakın şuradaki örnekten dolayı. Şimdi bizim en çok yaşadığımız problemli anlardan birisi bu. Bir aracın yanından geçerken aracın kapısının, yani sürücünün kapısını bir anda açması. Bakın burada ben geçiyorum. Buradaki bisikletli benim. Geçerken, geçmek üzereyken araç kapısı açılıyor. Bu gibi durumlardan sakınmak için gerçekten kendimizi daha öncesinde bu gibi durumlara alıştırmamız ve bunun senaryosunu yazmamız gerekiyor. Neden? Şöyle, ben burada mesela iki aracın arasından geçmeye çalışmışım. Aslında bende de hata var. Buradan geçmemem gerekiyor. Ve araç orada kapısını açmaya çalışınca ben de işte sıkışma olmuşum ya da çarpabilirdim oradaki arabaya. Mümkün olduğu kadar araçlar sağdayken, dur bakayım var mı bir başka şey.
Şöyle bakalım. Evet. Şimdi şuradaki videoda onu gösterelim. Yolun sağından gidiyoruz. Eğer bir araç varsa yolun sağından aracı sollayacak şekilde gitmeye çalışmamız gerekiyor. Ama araçla aramızda kapı açılacakmış kadar da bir mesafe bırakmamız gerekiyor. Yani arkamdan gelen araçları görmem lazım. İşte benim dikiz aynam var. Aynadan baktım. Arkayı gördüm. Önde de bir araç var. Kapısı açılabilir. Bir potansiyel tehlike seziyorum. Onu sezdiğim anda arkadaki araca kol sinyali ile kolumu göstererek ilk önce yer isteyip, ilk önce bak şöyle onu da anlatayım. Bir kere bisiklet kullanırken düz bir çizgide ilerlemenizi sağlamanız gerekiyor. Düz bir çizgide ilerleyemiyorsanız zaten ilk önce bunu çalışmanız lazım. Gerçekten ben düz bir çizgide iki kolumla gidonu tutarak ilerleyebiliyor muyum? İkinci alıştırma şu. Düz gidiyorum. Kafamı arkaya çevirdim ya da sola çevirdim. Bakmaya çalıştım. Halen daha düz çizgiyi koruyabiliyor muyum? İkinci alıştırma bu. Bunu yapabilmemiz gerekiyor. Çevirdim, baktım, tekrar geri geldim. Aynı çizgide devam ediyorum. Bu hareketi yaptıktan sonra, yani ben devam ederken yolda sağda bir araba var. Sağdaki arabayı geçmem gerekiyor.
Ben de ilk sosyetimi bulamadım.
Arkamdaki arabayı kontrol etmek istiyorum. Arkamdaki arabayı kontrol ederken ilk önce onu sinyali verdim.
Dersleri aldım. Ama sonra öğretmen bana buldu.
Baktım arkamdaki arabayı
Oo, süper.
Öğretmeni aradım, gerekenleri aradım.
sesleri kısabilir miyim?
Derslere baktım.
Ses geliyor ama.
Oo, süper.
Grubuma koymam lazımmış bilmiyorum. Öğretmen böyle dosyamı içinden çıkarttı.
Beyza Hanım, belki kısabilirsiniz herkesin sesini.
Ha.
Sonra da öğretmenim
Geliyor acaba Mustafa Bey?
Bir ses geliyor ama onu kısabilirsek çok iyi olur.
Kapattım.
Tamam. Benim sesim geliyor mu?
Yok, sıkıntı yok.
Tamam, süper. Devam edeyim anlatmaya. Şöyle, öndeki arabayı gördüm. <laughs> Sola baktık, arkada araba yok. Varsa bile sola baktık, arkadaki araba geliyor. Kolumuza sinyal verdik. Kolumuza sinyal verdikten sonra sola doğru açıldık ve öndeki arabayı geçtik. Mümkün olduğu kadar bunu yapmamız gerekiyor. Gerçekten duran arabalar bile olsa bazen arabalar çıkmaya çalışıyorlar, bazen kapılarını açıyorlar. O yüzden de tehlikeyi önceden sezmek, tehlikeyi önceden fark etmek çok önemli. Yıllardan beri aslında işe bisikletle gidenler bunun farkına varmışlardır ve bunu görüyorlardır. Burada yapmamız gereken şeyler çok önemli ve basit aslında. Bu önlemleri alabilirsek bu gibi problemlerin öncesinden başa çıkabiliriz. Öncesinde algılayabiliriz. Mesela burada şu videoda, diğerlerini kapatayım. Bu videoda yerler ıslak. Yerler ıslak olduğu için aslında başka bir sıkıntı frenleme mesafesinin çok uzaması. Yani yağmurlu bir havada bisiklet sürmeniz mümkün. Bunu yapabilirsiniz. Bunu yaparken üzerinizdeki kıyafetlerin de önemi çok fazla. Çünkü burada işte ben koltuğum sandalyenin arkasına koymuştum. Fosforlu yelekler var. Burada gördüğünüz gibi. Bunlardan kullanıyoruz. Fosforlu yelek kullanmak gerçekten önemli. Özellikle yağmurlu ve hem puslu hem de karanlık havalarda. Çünkü bisikletlerin en önemli aslında görevleri demeyeyim de olması gereken, yapması gereken konulardan birisi şu, görünür olmamız gerekiyor. Arkadaki araçların bizi görmesi, fark etmesi. Aslında görünür olmak da yetmiyor, fark etmesi gerekiyor. Fosforlu bir yelek bunu gerçekten iyi sağlıyor. Ben kışın, özellikle hava karardığında bunu kullanıyorum. Bir başka konu, farklı zeminlerde, farklı yerlerde, trafikte bisiklet kullanmak gerçekten kolay değil. Eğer bu konuda destek almak isterseniz bizim gibi STK'lara başvurabilirsiniz. BUGEP, Bisikletli Ulaşım Gelişme Platformu bu konuda işe bisiklete gitmek isteyenlere için bir program düzenleyecek. Bu da şu, ben işte her gün Alsancak'tan Buca'ya gidiyorum. Bu işi yıllardan beri yapıyorum ve tecrübeliyim. Biz buna buddy sistemi diyoruz. Benzer bir güzergahta işte Alsancak olmayabilir ama Konak'tan Buca'ya gitmek isteyebilir, Karabağlar'dan Buca'ya gitmek isteyebilir. Eğer bize başvururlarsa bu arkadaşlar, işe bisikletle gitmek isteyenler, biz onlara bu işte tecrübeli, daha önceden uzun zamandan beri işe bisikletle giden arkadaşlarımızı birleştireceğiz, buluşturacağız. Dolayısıyla aslında ilk defa yola çıkacak olan arkadaş, daha önce yıllardan beri bu yolu yapmış bir arkadaşla beraber yol alacaklar. Bunda çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Beraber yol alıp o yolun handikaplarını, o yolun problemlerini görüp aynı zamanda bir anlamda da eğitim de olacaktır bu yolculuk. O eğitimi tamamlayıp artık bir süre sonra acemi olan bisikletli işe giden arkadaş diğerinin seviyesini yakalamaya başlayacaktır. Bu öyle çok uzun zaman alacak bir şey değil. Birkaç hafta içerisinde olabilecek bir konu. Bu şekilde kendi birikimlerimizi paylaşarak diğer insanların da işe bisiklete gitmesini sağlamak istiyoruz.
Mustafa Bey, araya 5 dakika kaldı sunumun tamamlanmasına.
Önemli. Tabii. Tamam. Hemen soruları alalım o zaman, soru varsa. Var mı sorumuz?
Sorunuz varsa chat kısmından yazabilirsiniz.
Gömlek sorusu var. Yani.
Gömlek sorusunu çözemiyoruz hocam. Şöyle, şimdi bu biraz iş yeriyle ilgili bir konu. Bu konuda İzmir Ticaret Odası'yla ve Büyükşehir'le görüşüyoruz. Bu bir aslında bisiklet dostu işletme meselesi. Şirket de benim iş yerim bunu sağlıyor bana. Ufak bir odamız vardı böyle ardiya gibi. Orayı bir dolap koyduk. Askılarımız var. Üstümüzü değiştirebileceğimiz bir ortam, bir sandalye var. Ben oraya giyeceğim eşyaları götürüyorum. Haftada bir defa götürüyorum belki. Oraya asıyorum ve eşyalarımı değiştiriyorum. Bunun bir ilerisi aslında şu olabilir. Şimdi yeni teknoloji çıkan e-bike denilen bisikletler var. E-bike'lar sizin motor desteğiyle, pedal çevirdiğiniz sürece motor desteği veren bisikletler. Bunlarla ütülü gömlekle yola çıkıp sonuna kadar gidebilirsiniz işin. Çünkü terleme probleminizi ortadan kaldırıyor. Yaklaşık normal verdiğiniz eforun yarısı kadar bir eforla aynı yolu alabiliyorsunuz. Onu tercih ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Kaç dakikamız kaldı?
Şu anda 2,5 dakika görünüyor.
Tamam. Bu önemli bir konu, bu önemli bir soru. Şimdi bazı arkadaşlar tabii terlemek ve ter kokusundan çok şikayetçiler. Doğal olarak böyle bir şey var. Ben mesela yıllardan beri uğraştım. Bizim iş yerinde şimdi bir duş imkanı sağlıyorlar ama bu biraz işletme sahibi ya da işte kurumsal bir firma ise kurumsal bir sorumluluk. Bu olması çok önemli bir konu. İşe bisikletle gitmek teşvik edilebilir ama altyapıyı da buna göre sağlamak lazım. Yani güvenli bir park yeri var mı? Duş imkanı var mı? Üstümü değiştirebilir miyim? Bunlar sağlanırsa insanlar daha rahat giderler iş yerlerine. Bence bunu da böyle bütün şehir, bütün aslında şehirdeki kurumlar, işte ticaret odası, ne bileyim esnaf ve sanatkarlar, büyükşehir, diğer belediyeler beraber yaparak bir hale getirebiliriz. Bunu bir kampanyayla, bunu bir programla yapabiliriz.
Bir soru Mustafa Bey, işe giderken lastiğimiz patlarsa ne yapmalıyız diye.
Herhalde şöyle, tamir etmek çok zor değil. Bunun eğitimlerini de verebiliriz. Dedim ya hani buddy'li bir arkadaşla beraber işe gideceğiz. Mutlaka bir gün lastik patlar zaten ama öncesinden de yapılabilir. Çok basit. 5 dakikalık bir işlem. Çok zor değil. Çıkarıp lastiği tamir ediyorsunuz. Tekrar takıyorsunuz ve ilerliyorsunuz. Yanınıza sadece ufak bir el aleti çantası gerekiyor. Bu kadar. Biz böyle yapıyoruz.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Son bir dakikanın içerisindeyiz. Biz değerli katılımınız için teşekkür ediyoruz. Bu sene evet, pandemi nedeniyle yüz yüze gelemedik.
Ben teşekkür ederim.
Online ortamda gerçekleştirmek durumunda kaldık. Seneki gerçekleştireceğimiz etkinliklerde inşallah bisiklet sürme eğitimini yüz yüze verme şansımız olur katılımcılarımıza da. Dediğiniz gibi sizinle ilettiğiniz kanallardan sizinle de irtibat kurabilirler dileyen katılımcılar. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz tüm katılımcılarımıza ve size Buca Belediyesi olarak.
Teşekkürler, iyi günler. Kolay gelsin herkese.
Ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.